Rulet Canbazı kanalından herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün Immersive Rulette'deyiz. Şöyle bir kasamız var. 6, 16, 26, 36, 18, 1, 33. Başka ne yapar? 27, 12, 24, 0, 26, 31, 32, 35 alacaktık ama onu alamadık. Neyse. Aldığımız tekler belli abi. Oturtuyorsun şuraya. 33 baba koyuyor koyuyor. Tek ya. Baba koyuyor koyuyor. Rahat ol. Rahat ol. Bugün vuracağız çocuğu tekrar. 33. Bizim ihtimallerimiz göz ardı edilmeden vuracağız bugün. Az sabır abi. Az sabır. Alalım şunu tekli komşuya. 33, 1, 13, 23, 3, 11, 22 aldık. 0, 32, 35, 34, 31 aldık mı aldık. 14'ü de aldık. Şöyle koyduk. Garantiye aldık. 10, 12, 18. Hadi bakayım. Ama var ya oradan bir 27, bir 36 mükemmel. 32 bak. Baba bak, baba koyuyor ya. Sakin ol. 32. 18.000. Şimdi şöyle bir şey yapsak nasıl olur sence? Ah. O 4, 8, 12. Gelenlerden de vururuz. Bayağı alırız ya. Hadi bakayım, sıfır amorti yapıyor. Şöyle bir taktik yaptım şimdi. Hadi bakayım oğlum. Tut onu. 23. Aynen öyle. 4, 8, 12. Aynen öyle. Koyacağız çocuğu. 12, 15, 18, 20, 20, 24 bin mi verdi? Değmez abi. 7 bin liraya değmez. Bu heyecan değmez. 32, 23 de tek yani. 2, 12, 22, 32, 24, 16, 5 10 8 alamadım 8'i. Neyse. 20 bin lira da çıkarım ben gene ya. 22. Aynen öyle. Baba vuruyor. Baba bam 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 vurdum be. Çok iyi vuruyorum şu anda var ya. Acayip tekler. Seri atışlar. Masa bak 33. Gecikmeli. Bir el 32 attı 23. 32'nin gecikmesi 22. Vurduk. 50.000 çıkış bileti 11 33 1 26 0 2 3 aldık şöyle bir tek. Bir 0 atsana, bir 26 atsana, bak neler oluyor burada o zaman. Zero'dan uzaklaşma yavrum. 28 olmaz. Orada var ya. Bir 3'e konsa paranın nikahı vardı. 28 attı bana. 30 ve 22'yi tekten al. Aa lan. Masa bir 30 alarmı veriyor. Bir 03 alarmı veriyor. Şu anda bana bunu diyor. Başka da alasım yok. Zaten 50 bin lira almışım. Niye daha devam edeyim yani? Doğru muyum baba? Vurmuşum zaten. Güvendiğim ve önerdiğim siteler videonun yorumlar kısmına sabitli. Oradan göz gezdirebilir. Deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz. Her gün vuruyorum böyle. Dibine dibine. Hadi bakayım abi. 30 sinyali verdi. 30 çeviriye attı, görüyor musun? İkili komşudan. Lan 30'da para vardı be. Eşek. Neyse beyler, bugün de koyduk çocuğu. Fazla uzatmaya gerek yok. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Yakında çekilişlerimiz olacak. Hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay diliyorum.